Ha. Haklarımız helal olsun oğlum. Çok iftira attılar. Bunlar da o iftiralardan iki tane iftira. Bir kere hayatta hiç bir metrelikle ne para almışım, ne şey yapmışım. Geldi söylediler. Ben dedim camiye vakıf ederim arsamı. Seyyid Abdülbaki dedi vakıf istemiyorum, o zaman ben sana arsamı veriyorum amca dedim. O kadar parayla pulla ben hayatta bir bir karış parayla ben size neyse bir şey verdiler. Hiçbir kuruş parayla da karşına vermedim, Allah için verdim.
Büyük abinin yaptırdığı inşaat alanı ve Şeyh Seyyid Muhammed Fettah Hazretlerinin irşat faaliyetleri için yaptırmak istenilen inşaat alanı. Burası Gavs Hazretlerinin misafirlerini kabul ettiği odaydı. Büyük abi kendi kullanımına tahsis etti. Burası Gavs Hazretlerinin oturduğu yerdi. Burası Büyük abinin kendine yaptırdığı yer. Büyük abinin yaptırdığı inşaat alanı. Burası Gavs Hazretlerinin vefatından sonra Büyük abinin hak sahiplerinin bazısının rızası olmadan yaptırdığı inşaat alanı. Bu bina, Büyük abinin misafirlerini ağırlamak için yaptırdığı divan ve ofis odalarının olduğu yer. Bu inşaat alanı cami arsasına değil, şahsi mülk üzerine yapılmıştır. Büyük bölümü rahmetli Gavs Hazretlerine aitti. Varislerin çoğunun bu inşaatta rızaları yoktu. İnşaata başlanıldığında Büyük abiye rızalarının olmadığı bildirilmesine rağmen inşaata devam edilmiş, fitne çıkmaması için herhangi bir müdahalede bulunulmamıştır. Burası cami avlusu. Görüldüğü üzere cami avlusunda söylenilenin aksine herhangi bir çalışma bulunmamaktadır. Bu kapı sofilerin geçişini engellemek için yapılan, caminin kıble tarafına geçiş sağlayan yola açılan kapıdır. Kıble tarafının tamamı şahsi mülktür. Gavs Hazretleri hak sahiplerinden almıştır. Gavs Hazretleri'nin evlatları arasında taksimatı dahi yapılmıştır. Mesela yapılan taksimat sonucu Gavs Hazretleri'nin kamelyası Büyük abiye verilmiştir. Burası bahse konu Şeyh Seyyid Muhammed Fettah Hazretleri'nin misafirlerini ağırlamak ve irşat faaliyetleri için yaptırmak istenilen inşaat alanıdır. Burasıyla alakalı caminin avlusuna yaptılar, yola yaptılar, kendilerine ev yapıyorlar gibi söylemler kamuoyunu yanıltıp fitneye sebebiyet vermektedir.